Ağız kokusu sorunundan kurtulmanın en doğal yolları, neredeyse herkesin zaman zaman ağzı kötü kokabilir. Tekrarladığında veya sürekli hale geldiğinde artık bir soruna dönüşür. Çünkü iş arkadaşlarınızı, dostlarınızı ve hatta ailenizi sizden iğrendirebilir. Bu yüzden, ağız kokusu veya literatürdeki adıyla, halitosis, sosyal hayatınızda önemli bir problem haline gelebilir. Ağız kokusunun birden fazla sebebi vardır ama en önemli sebebi diş hijyeninin sağlanmamasıdır. Eğer dişlerinizi düzenli olarak fırçalamazsanız ve diş ipiyle temizlemezseniz küçük yiyecek parçacıkları dişlerin arasına sıkışır ve dişleri çürütmeye başlarlar. Ağız kokusuna sebep olan faktörlerden birisi budur. Ağız kokusundan kurtulmak için bu doğal yöntemleri denemenizde fayda var. İşte ağız kokusuna derman olabilecek evde bitkisel çözüm yöntemleri. Naneli, anasonlu ve biberiyeli gargara. Nane yalnızca ferahlık hissi vermekle kalmıyor, aynı zaman sağlığınız için de pek çok faydası var. Biberiye yüzyıllardır popüler tıpta, yemeklerde, kozmetikte ve hijyen alanında kendine yer buluyor. Anason ağızda bakteri oluşumunu engelleyen antibakteriyel özelliklere sahip. Bu mikroorganizmalar ağız kokusuyla ilişkilendirilen pek çok problemin de sorumlusu. Malzemeler: bir avuç dolusu nane yaprağı, dokuz gram, üç bardak su, yedi yüz elli mililitre, bir yemek kaşığı anason tohumu, on iki gram, bir avuç dolusu biberiye yaprağı, dokuz gram. Hazırlanışı: önce bir tencereye üç bardak suyu ekleyin ve orta ateşte kaynama noktasına getirin. Nane yapraklarını, anason tohumlarını ve biberiye yapraklarını ekleyin. Kaynayınca ocaktan alın ve yedi dakika demlenmeye bırakın. Süre dolduğunda cam bir kavanoza doldurun ve bir kenara koyun. Dişlerinizi fırçaladıktan sonra bu sıvıyı gargara yapmak için kullanın. Maydanoz ve karanfilli gargara. Maydanoz yüksek oranda A ve C vitamini, kalsiyum ve demir içeriyor. Yüksek oranda klorofil, bitkilere yeşil renklerini veren madde, de barındıran içeriği sayesinde toksinleri yok etmede, sindirim fonksiyonlarını iyileştirmede, kolonu temizlemede ve kötü kokuları gidermede çok etkili. Karanfil ise antibakteriyel özelliklere sahip. Karanfilde bulunan ögenol esansı etkili bir anestezik. Bu yüzden bir zamanlar diş kliniklerinde tedavi yapılırken hissedilen ağrıyı dindirmek için kullanılıyordu. Malzemeler: üç bardak su, yedi yüz elli mililitre, iki sap maydanoz, bir yemek kaşığı karanfil, dokuz gram. Hazırlanışı: suyu tencereye ekleyin ve orta ateşte kaynama noktasına getirin. Maydanoz yapraklarını yıkayın ve karanfille birlikte suyun içine atın. Kaynayınca ocaktan alın. Son olarak sıvıyı süzüp bir kabın içine koyun. Dişlerinizi fırçaladıktan sonra yaklaşık on dakika boyunca gargara yapmak için bu sıvıyı kullanın.
Ağız kokusu için tarçınlı ve okaliptüslü çay. Tarçın, ağızda bakterilerin oluşmasını önleyen antibakteriyel özelliklere sahip. Ayrıca yüksek oranda terpen içerdiği için yaklaşık elli farklı aromatik özellik taşıdığını da unutmayın. Okaliptüs de dişlerin arasında kalan kalıntıları yok eden antibakteriyel bileşenlerden yüksek oranda bulunduruyor ki bu kalıntılar ağız kokusunun ana sebebi. Malzemeler: beş kabuk tarçın, üç bardak su, yedi yüz elli mililitre, bir yemek kaşığı okaliptüs yaprağı, dokuz gram. Hazırlanışı: suyu ısıtın, tarçını ve okaliptüs yapraklarını ekleyin. Kaynama noktasına gelince ocaktan alın, sıvıyı başka bir kaba süzün ve dişlerinizi fırçaladıktan sonra on dakika boyunca gargara yapmak üzere kullanın. Elma sirkesi ve su. Elma sirkesinin içinde bulunan doğal asitlerin çok güçlü antibakteriyel özellikleri vardır. Ağzınızın içini temizlerken ağız kokusunu giderir ve tekrar oluşmasını engeller. Aktif bileşenleri, midenin pH seviyesini dengeler, aşırı asit oluşumunun önüne geçer. Malzemeler: bir yemek kaşığı elma sirkesi, bir bardak su. Nasıl tüketmelisiniz? bir yemek kaşığı elma sirkesini bir bardak suya ekleyin ve kahvaltıda için. Limon suyu. Limon suyunun içinde bulunan doğal asit, ağız kokusu ve ağız enfeksiyonlarıyla mücadele eder. Limon suyu tükürükteki pH seviyesini dengeler, kötü kokuya ve hastalıklara yol açan bakterilerin ortadan kalkmasına yardımcı olur. Malzemeler: bir limonun suyu, bir bölü iki bardak su. Nasıl tüketmelisiniz? Limonun suyunu sıkın ve bir bardak sıcak su ile karıştırın. Günde iki ya da üç defa bu karışımla gargara yapın. İsterseniz kahvaltıda bir bardak limonlu su da içebilirsiniz. Maydanoz çayı. Birçok insan maydanoz sapı çiğneyerek ağız kokusuna karşı mücadele eder. Ancak maydanoz çayı içmek daha etkili bir yöntemdir. Bu çayın temizleyici ve antioksidan özellikleri vardır. Böylece atıkların giderilmesine katkı sağlar. Atıklar bir şekilde ağız kokusunun devamlılığını sağlarlar. Malzemeler: bir yemek kaşığı maydanoz, bir bardak su. Nasıl tüketmelisiniz? Kaynayan suyun içine bir yemek kaşığı maydanoz ekleyin ve on dakika demlenmesini bekleyin. Çay soğuduktan sonra için. Günde üç bardak içebilirsiniz. Nane çayı. Nane çayı, ağız kokusuyla mücadelede en etkili yollardan biridir. Aynı zamanda bazı diş ve diş eti problemlerinin de önüne geçilmesine yardımcı olur. Antibakteriyel ve antienflamatuvar özellikleri vardır. Bu özellikler, ağız temizliğinde oldukça etkilidirler. Malzemeler: bir yemek kaşığı nane yaprağı, bir bardak su. Nasıl tüketmelisiniz? bir yemek kaşığı nane yaprağını kaynar suya atın. Soğuduğunda süzün ve için. Günde iki defa içebilirsiniz.
Adaçayı, ağız kokusu sorununa karşı oldukça etkili olan adaçayı, özellikle diş eti iltihabı ve diğer diş eti hastalıkları nedeniyle oluşan ağız kokusuna karşı kullanılmaktadır. Adaçayının içerisinde antibakteriyel özellikte esansiyel yağlar bulunmaktadır. Antibakteriyel özelliği sayesinde bakterilerle mücadelede oldukça etkilidir. Ayrıca adaçayı, antioksidan bakımından oldukça güçlü bir içeriğe sahiptir. Tüm bu özellikleri sayesinde ağız kokusunu ortadan kaldırmakla kalmayıp, altta yatan nedenlerle de savaşmaktadır. Papatya çayı, ağız kokusu, karaciğer problemlerinden veya bakteri sayısındaki değişiklikten kaynaklanıyorsa, papatya bu sorunu gidermede yardımcı olabilir. Temizleyici özellikleri, kanınızda biriken toksinleri temizler, aynı zamanda karaciğerin temizlenmesine de yardımcı olur. En ilginci, antienflamatuvar özelliği olmasıdır. Ağız enfeksiyonlarıyla mücadele ederken bir yandan diş ve diş eti ağrılarını da azaltır. Malzemeler: bir yemek kaşığı papatya çiçeği, bir bardak su. Nasıl tüketmelisiniz? Bir yemek kaşığı papatyayı bir bardak kaynar suyun içine koyun ve on dakika demlenmesini bekleyin. Süzün ve günde üç bardak için. Karanfil, ağız kokusu sorunu denilince akla ilk gelen bitkilerden biri olan karanfil, kötü ağız kokusuna karşı en etkili bitkisel çözümlerin başında gelmektedir. Keskin bir koku ve tada sahip olan karanfil, antioksidan ve antiseptik özellikleri sayesinde bakteri ve mikroplara karşı oldukça etkilidir. Bu özelliği sayesinde bakteri ve mikropların çoğalmasını engeller. Günümüzde birçok restoranda yemekten sonra karanfil taneleri sunulmaktadır. Ağız kokusu sorununa karşı birebir olan karanfil, aynı zamanda sindirim sistemine fayda sağlamaktadır. Karanfil tanelerini çiğneyebileceğiniz gibi karanfil tozuyla çay yapıp tüketebilirsiniz. Ancak karanfil tanelerini uzun süre çiğnemekten kaçınmalısınız. Aksi halde ağzınızda tahrişe neden olabilir. Aloe vera, yaygın olarak kullanılan ve şifa kaynağı olarak nitelendirilen aloe vera, kullanım alanı bakımından oldukça geniş bir yelpazeye sahiptir. Cilt sağlığına katkılarıyla bilinen aloe vera, ağız kokusuna karşı da oldukça etkilidir. İçerisinde B-sitosterol olarak adlandırılan iltihap giderici ve mide asidini düzenleyici kimyasal madde barındıran aloe vera, sindirim sistemi hastalıklarından kaynaklanan ağız kokusu problemini ortadan kaldırır. Ağız kokusu nedenlerinin başında gelen reflü ve hazımsızlık gibi sindirim sistemi hastalıklarına karşı oldukça etkili olan aloe vera'yı su ile incelterek kullanabilirsiniz. Bunun için çeyrek bardak saf aloe vera özütüne yarım bardak su ekleyerek eritin ve için. Bu sayede ağız kokusuna neden olan gastrit asiti en aza indirerek ağız kokusunu ortadan kaldırabilirsiniz.
Rezene, rezene ağız kokusu için en etkili çözümlerden biridir. Çiğneyerek uygulayabilirsiniz. Hem pratik hem de ağız kokusundan kurtulmanızı sağlayabilecek en iyi yöntemlerden biridir. Tarçın, hoş bir kokuya sahip olan tarçın, mutfakların olmazsa olmazlarından biridir. Ortalama elli adet aromatik bileşen içeren tarçın, ağızda bakteri oluşumunu engelleyerek ağız kokusuna karşı savaşır. Tarçını yemeklerinize katabileceğiniz gibi gargara şeklinde de kullanabilirsiniz. bir litre suya bir yemek kaşığı tarçın ekleyerek kaynatın ve karışım soğuduktan sonra gargara yapın. Bu sayede ağızda bakteri oluşumunu engelleyerek kötü kokuyu ortadan kaldırabilirsiniz. Karbonat, ağız kokusuna çözüm olarak karbonat kullanabilirsiniz. Ancak kullanma şekliniz önemlidir. Nasıl mı? Çok basit, ılık suyun içerisine döküp gargara yapın. Birinci yöntem buydu. İkincisi ise karbonatı diş macunu yerine kullanmak. Batırıp fırçalayın, işte bu kadar kolay.